Merhaba arkadaşlar, Fibroidanne kanalıma hoş geldiniz. Bugün size muhteşem bir oyun tanıtacağım. Cortex Fırtınası. Kutusu küçük, içeriği muhteşem, dolu dolu bir oyun. Ee, çok seviyorum. Ee, herkese de tavsiye ediyorum. Bütçesi olan herkesin evinde mutlaka mutlaka olsun dediğim oyunlardan biri. Özellikle Bilsem için ve üstün zekalı çocuklar için ayrıca tavsiye ettiğim bir oyun. Cortex Fırtınası nedir, ne değildir, nasıl oynanır, amacı nedirle ilgili bir video olacak bu. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın bu arada. Gelelim kutumuza. Şimdi kutumuzun içerisinden zaten kullanma kılavuzu çıkıyor. Ee, ama anlayamadığınızı varsayarak ki çok kişi tekrardan bana soruyor. O yüzden detaylıca anlatacağım. Şimdi ne çıkıyor içerisinden? Bu şekilde doku kartlarımız çıkıyor. Bakın bunlar kabartmalıdır. Şöyle bütün hepsinden iki, dört, altı, sekiz, on. on tane doku kartımız çıkıyor. Beyin şeklinde yapbozlarımız çıkıyor. Şöyle beyin şeklinde yapbozlarımız var. Bunlar buradan çıkıyor. Siz ayırıp koyuyorsunuz. Ve doksan tane, on tane buna dahil olmak üzere doksan tane kartımız var. yetmiş dört tanesi de soru kartı. Bizi en önemli ilgilendiren kısım soru kartları kısmı. Benim en çok hoşuma giden yanı şu: sekiz farklı kategoride içerisinde sorular var. Bu sorular nedir? Şimdi bunları tanıyacağız. Yani bizim için önemli olan kısmı. Birincisi hafıza. E, oynanışında anlatacağım size. Hafıza kartı ne kazandırır? Çocuğun hafızası kısa süreli belleğini geliştirmeyi e, amaçlıyor burada. Bakın bu resme bakıyor. E, burada bir bizon var, fil var, e, şahin var, ördek var ve tavşan var. Kart açıkken bunu hafızasında tutmak zorunda. Oynarken de göstereceğim. Şimdi ikinci e, konu, kartlarımdan düşünce karıştı. Labirent. Ay, özür dilerim. Nerede labirentim ya? Labirent. Heh, burada. Dizmiştim bunları aslında. Labirent oyunu şöyle gösteriyor. Labirent oyununda A noktasından e, gösteriyor size. Okun bulunduğu yerden başladığınızda labirentte ulaşacağınız nokta neresi? Şuradan ok size baş gösteriyor. Buradan başladığınızda bir çıkışa varacaksınız. Mesela C noktasına varıyor. Buradan A noktasına gitme ihtimali yok. Buradan B noktasına gitme ihtimali yok. Ama bunu zihinden yapıyor. Yani kart ortadayken oynanışında göstereceğim.
Ee, el göz koordinasyonu ile birlikte e, göz zihin koordinasyonu geliştiren bir kart. Sonra renk kartı geliyor. Benim en sevdiklerimden biri. Bu oyunu küçük yaşlarda oynayabilir e, ama bu renk kartlarını falan çıkartmanız gerekiyor. Şöyle renk kartı. Bunda ne var? Bakın <coughs> özür dilerim. Burada e, orange kırmızıyla yazılmış. Green beyaz, violet mavi, red turuncu, blue pembe, black e, ne renk yazılmış? Pembe, pink yeşil, white siyah, yellow sarı. Hem İngilizce kelime haznesi geliştiriyor hem de dikkat geliştiriyor. Çok sevdiğim kartlardan bir tanesi. Dikkat, konsantrasyon, görsel algı, İngilizce kelime becerisi geliştiren bir kart. Yani bir kartla bir sürü kuşu vuruyoruz arkadaşlar. Kuşu vuruyoruz değil mi? Kuşu yakalıyoruz. Çok eğlenceli, bol kazanımlı. Sonra koordinasyon <laughs> yine sevdiğim, hepsini seviyorum ya. Yine sevdiğim kartlardan biri. Bakın koordinasyon kartı. Ee, sağ elinizi numaralandırıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bunu bir, iki, üç, dört, beş diye. Kart geldiğinde, yani bunu kart açıkken yapacaksınız. Kartı çevirdiğiniz anda sol el bir hangisiydi bu? Çenenizde olacakmış. dört sağ elimizde hangisiydi? Şu parmağımız çenenizde olacak. Yani e, beyinle birlikte e, el göz koordinasyonu sağlayan çok çok önemli bir kart bu. Kart açıkken elinizi böyle ortada hemen hızlıca numaralandırıyorsunuz. Kart çevrildiği anda e, numaraları birlikte işte bazı çenesine, bazen kulağına, bazen alnına gösteriyor. Bunu yapmaya çalışıyor. Kartın arkasında her bir el farklı renkte gösterilmiş ve her bir parmak numaralandırılmış. Kart açıldığında hangi elinizdeki hangi parmak veya parmakların kartta gösterilen bölgede yerleştirmeniz gerektiğini söylüyor diyor. Çok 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 eğlenceli bir kart. Aynı zamanda bir de eşini bulma kartı var. Kolay gibi gözükse de şöyle yüz yüze bakan iki e, kafa resmi. Çok kolay gözükse de alan müşterilerimden bu kartta eşi yok Sezen Hanım diye yazan çok var. Her kartta eşi var arkadaşlar. Sadece müthiş dikkat istiyor. Bakın buraya bakıyoruz. Ben de hemen bulamayacağımı varsayıyorum zaten. Karta çok dikkatlice bakmak gerekiyor. Burada mutlaka bir eşi var. Burada buldum. Mesela şu mavi, e, bu da turuncu yapmışlar. Biz onu, aa bak değil, filmiş o. Gördünüz mü bak? Fille bizon değil. Zürafa yok. Balık yok. Dur size bakarken ben de bulayım. Tavşan, geyik, zürafa. Renkler de birbirinden farklı olduğu için bulmak inanın inanın çok zor. Ee, yengeç, tavşan, kedi. Evet.
Çok zor. Kedi. Şurada kedi eşleşiyor. Müthiş eğlenceli ve çocukların zihnini sürekli aktif tutan bir oyun. Ee, hani Bilsem'e hazırlanırken de bu tarz sorular çok çıkıyor biliyorsunuz. Bilsem'e hazırlık için de birinci sınıftan itibaren bu oyunu kullanabilirsiniz. Okul öncesi dönemde de ilgi gösteren çocuklara mutlaka alın. Hani yaş sınırına kutu oyunlarında bakmayın. Şimdi bunu da yaptık, eşini bulmayı. Sıklık oyunu var. Sıklık da zarın üzerinde, görünen yüzünde en çok hangi zar kullanılmış? Bakın şu sıklık işareti en çok hangisi kullanılmış? Çocuk görsel algısını geliştiriyor. Burada en çok iki, iki yok bak üç, üç kullanılmış. Yok değil. üç de değil. Şöyle bakalım. bir, iki tane beş var. bir, iki tane dört var. bir, iki tane iki kullanılmış. bir, iki, üç tane iki var arkadaşlar. Bunu hızlıca yapması gerekiyor kart açıkken. Oynanışını da şimdi anlatacağım size. Şu akıl yürütme. Bu da çok zor ama çok güzel bir kart. Müthiş zihin zorlayan bir oyun zaten. Şimdi şu kart. Burada A, B, C seçenekleri verilmiş. Buraya, yani şu görselde buraya bunlardan hangisinin geldiğinde burayı tamamlayacağını gösteriyor. Muhtemelen ben C diyorum ama tabii ki çok üzerinde çalışmak gerekiyor. B bile olabilir böyle koyduğunuzda. Bu kart da çok güzel, zihin zorlayan bir kart ve dokunma kartları. Şimdi bu desteleri oynanışını göstereceğim size. Şöyle koyalım. Masaya oturdunuz. E, ailece bu oyunu nasıl oynayacaksınız? Kartları karıştırdınız. Bunları masaya koydunuz. Her bir oyuncu onar saniye, on beşer saniye sizin inisiyatifinize kalıyor. E, normalde on saniye. Bu kartları on saniye dokunuyor. Böyle bakarak dokunuyor ve kartları tanıyor. Bu kartları sonra e, ayıcık, halat, ağaç, şeftali, yaprak. Bu kartları sonra bu şekilde alıyorsunuz ve masanın bir köşesine bırakıyorsunuz. Sonra bu kartları ortaya açıyorsunuz. Şimdi oyun şu şekilde ilerliyor. Kartı açıyorsun. Bunu zaten bu kartın e, hafıza kartı olduğunu öğrenmiş oluyorsunuz. Burada gösteriyor zaten. Bunu bir kenarda da açık bırakabilirsiniz. Hemen çocuk bakıyor, söylüyor. E, işte bizon, e, neydi, fil, e, kartal, ördek, tavşan. Yani şöyle on saniye baktıktan sonra bu beşini saymak zorunda. Kapattı, bunu aldı. Oyun döndü, döndü, döndü. Yine bunu hızlıca aldı, böyle gözüyle yaptı. C'ye gider dedi, kapattı, aldı. Bir e, oyuncunun önünde maksimum dört kart olabilir. dörtten fazla kart alamaz. Eğer Ee, oyuncu kazandığı bir kartı elinde tutmak istiyorsa ve dört tane kartı varsa bir tanesini dışarı atacak. Bunun içerisine atacak. Her oyuncunun elinde aynı tür. Yani hemen size göstereceğim şimdi. Aynı tür. Yani oyuncu iki tane bu karttan kazandığında bir tane beyincik almayı hak ediyor arkadaşlar. Her iki kartta bir beyincik alıyor. Bunları buraya koymak zorunda. Bu şekilde oyun ilerliyor. Bir beyni şöyle her renkten bir beyni, hemen size bir beyin yapayım buraya. Bir beyni tamamlayan şöyle hop oldu mu? Oldu. Şöyle bir beyinci tamamlayan oyunu kazanmış oluyor. O da en zekisi oluyor. Ee, çok eğleneceğiniz, çok keyif alacağınız bir oyun. Ee, sonra arada diyelim ki dokunma kartları geldi. Bulabilecek miyim şimdi? Şöyle bir bakayım. Arada diyelim ki arada şu dokunma kartı geldi. Dokunma kartı geldiğinde e, buradan kart vereceksiniz. Bakmadan bir tane seçecek. Bakmadan bunu bilmeye çalışacak. Eğer bunu doğru bilirse bir tane beyincik kazanacak. Bilemezse eğer e, bir sonraki soru kartı e, bilemezse hmm, bu kartı bunun yerine koyacak, e, geriye koyacak, karıştıracak ve oyun devam edecek. Bu şekilde ilerleyen bir oyun. Ee, çok keyifli. Ben e, her çocuğun evinde olsun istiyorum. Çünkü birçok kazanımı içinde barındıran bir kutu oyunu. İthal olması hasebiyle belki fiyatı size yüksek gelebilir ama bence muhteşem bir oyun. Hani ileride çocuğumun birçok yeteneği gelişsin, e, bilsem de okuyor ya da bilseme girsin istiyorum diyorsanız mutlaka bu oyunu alın arkadaşlar. Çok keyifle ailecek oynayacaksınız. E, küçük yaşlarla da dediğim gibi soru kartlarını seçebilirsiniz. Biraz daha kolaydan başlayabilirsiniz. Mantığını oturtturduktan sonra da zaten diğer zor olanları da yapacaktır diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyenler yorum yaparlarsa aşağıya Cortex oyunuyla ilgili bir yorum, e, sitemle ilgili, YouTube'la ilgili bir yorum yaparlarsa içlerinden bir kişiyi seçeceğim ve altına yorum yapacağım. Adres bilgilerini isteyip bir adet Cortex göndereceğim. Ama sonuna kadar izleyenler kazanmış olacaklar. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Beğenin, kaydedin ve yorum yapın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da asla unutmayın. Geleceğe yatırım yapan bir sayfayı takip edeceksiniz. İzlediğiniz için tek, çok teşekkür ediyorum. Öpücüklerimi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın.